Merhaba gençler. Şu zorlu süreçte kafanızdan birçok şey geçiyordur. Bu da çok normal zaten. Bunlardan biri de L G S. Malum L G S yaklaşıyor. Sakın umutsuzluğa kapılmayın. Panik yapmayın. İnanın her şey hallolur. Öncelikle kendinize güvenin. Pozitif düşünün ve başaracağınıza inanın. Olumluya odaklanırsanız başarı size gelecektir zaten. Öğrenci ve öğretmenler olarak bugünlerde evlere kapandık, evlerde kaldık. Şu günlerde iletişimimizi daha iyi korursak bu bizim motivasyonumuzu artıracaktır. Motivasyon başarı için çok önemli bir etkendir. Pekala, kalan bu sürede L G S için neler yapabiliriz? Öncelikle varsa konularımızı tamamlamaya çalışalım. Konularımızı ne kadar erken tamamlayabilirsek o kadar avantajlı oluruz. Sonra konu eksiğimizi tamamladıktan sonra veya tamamlarken bol bol deneme çözelim. Bu süreçte deneme çözmek en güzel konuları tekrar etme yöntemidir. Aynı zamanda gireceğimiz L G S sınavına da bir prova olmaktadır. Yapmış olduğumuz hataları, yanlış tercihlerimizi, soruyu okurkenki dikkatsizliğimizi, işlem hatalarımızı hepsini yaptığımız denemelerde tespit ederek mümkünse L G S'de yapmamaya çalışacağız. O yüzden denemeler çok önemli. Ama esas daha önemli olanı bu denemelerin sonuçlarını değerlendirmek. Bu konuda biraz daha bir şeylerden bahsetmek istiyorum gençler. Mesela eksik konumuz mu var? Süre mi problem oluyor? Bunlardan daha ziyade, yani bu serzenişleri biliyorum ama bunlardan daha ziyade en çok duyduğum serzenişlerden bir tanesi şu. Ya hocam çalışıyorum çalışıyorum ama gene de olmuyor. Bir konuya çalışıyorum çalışıyorum gene o konudan soru kaçırıyorum. Ben ne yapacağım diye çok soru soruyor öğrenciler bana.
Aslında burada gençler e, sakin olmalıyız, pes etmemeliyiz ve asla vazgeçmemeliyiz. Şu ana kadarki emeklerimizin boşa gitmemesi için sakın sakın pes etmeyin. Pekala, ne yapacağız? Neden böyle oluyor? Şimdi bunun biraz nedeninden bahsetmek istiyorum. Çünkü problem küçük de olsa o konunun belli bir basamağının eksik olması. Biz onu fark edemiyoruz ve çalışırken hep oraya es geçiyoruz. Bu bizim biraz kullandığımız kaynaklarla alakalı bir şey. Bu eksikliği giderebilmek için bu sorunu çözecek ideal kaynakları bulmak gerekiyor. Şimdi de bu konuda sizlere yardımcı olabilmek için bir kitaptan bahsetmek istiyorum.
Gençler, sizlere çok güzel ve L G S için on numara bir kitap tavsiye etmek istiyorum. Mutlu Yayıncılık'tan Matematik Ustası. Bu kitapta neler bulabiliriz? Bu kitapta öncelikle konuyu en iyi şekilde özümsemeniz için alt öğrenme alanlarına ve kazanım sıralarına göre basitten zora doğru bol bol sorular yer almakta. Burada sizi ezberden kurtarmak için bu soruların sonlarını düşünme soruları da koymuşlar. Bu öğrendiğiniz bilgileri yorumlayabilmeniz için çok önemli gençler. Aralara birden fazla kazanımı içeren sorular konulmuş ki önceki kazanımlar zihninizde hep canlı kalsın. Bütünsel öğrenme açısından çok önemli bir ayrıntı bu gençler. Benim en çok dikkatimi çeken kısımlardan biri de birden yeni nesil sorulara girmemesi. Hemen böyle yeni nesil sorularla karşılaşmıyoruz. Yavaş yavaş, ısındıra ısındıra, alıştıra alıştıra, sizleri korkutmadan, ürket, ürkütmeden bir geçiş sağlanmış. Yani olaya birden girmiyor gençler. L G S maratonunda önce sizi yavaş yavaş yürütüyor, sonra hafif tempoda koşturuyor, sonra yüksek tempoda koşturup başarı çizgisine ulaştırıyor gençler sizleri. Her ünitenin sonuna konu değerlendirme testleri konulmuş ki bunlar yeni nesil sorulara geçiş için son basamak. Artık yeni nesil soruları size alıştırıyor. Ve en sonunda da final kısmında da dikkat çıkabilir testleriyle L G S'de çıkan, M E B'in örnek sorularında yer alan sorulara çok benzeyen, aynı felsefede hazırlanmış çok hoş sorular var. Bu soruları hazırlayanlar gerçekten L G S'nin temel mantığını kavramış gençler. Buradan bunu anlamak çok rahat. Bu sorulara bakınca bunu anlamak gayet derecede basit gençler. Onları da canı gönülden tebrik ediyorum gençler. Çok güzel, çok zekice, çok profesyonelce hazırlamışlar soruları. Mutlu Yayıncılık'tan Matematik Ustası. Her derde deva bir kitap gençler. Sizlere şiddetle tavsiye ediyorum.
Diyelim ki konu eksiğiniz yok. Nasıl daha iyi olabilirsiniz? Hedefiniz ilk yüzde bir veya matematikte tam yapmak. Bunları başaranlar nasıl çalışıyor? Sorularınızın cevapları işte burada. Öncelikle tamamı yeni nesil sorulardan oluşan bir kaynağa ihtiyacınız var. En önemli kriter de soruların M E B örnek sorular ve L G S'de çıkmış sorularla benzerlik göstermesidir. Bu konuda sizlere yardımcı olmak için incelediğim kaynakların en iyisinden bahsedeceğim.
Şimdi çok özel bir kitap olan Hedef yüzde bir kitabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Mutlu Yayıncılık Hedef yüzde bir Matematik. Bu kitap sizi en üst hedefe ulaştıracak bir kaynaktır. Konu eksiğim kalmadı. Tüm tekrarlarımı tamamladım. Ve artık bir tık öteye gitmek istiyorum. Matematikte tam yapmak istiyorum. Hedefim ilk yüzde bire girmek diyorsanız bu kitap tam size göre. Kitabın içeriğini sizin için inceledim. Soruların çoğu belirleyici sorulardan oluşmaktadır. Bu sorular sınavda rakiplerinizi elemede size katkı sağlayacaktır. Soruların tamamı M E B örnek sorular ile L G S'de çıkmış soruların sorularla aynı mantıkta hazırlanmıştır. Bu kaynak Boğaziçi mezunu matematik öğretmenleri tarafından profesyonelce hazırlanmış olup soruların kalitesi bunu apaçık göstermektedir. Son olarak tanıttığım kitapları farklı kılan gözlemlerimi paylaşıyorum. Evet, bu kitaplardaki sorularla M E B'in yayınlamış olduğu örnek sorular arasında birebir bağlantıyı sizlere birkaç soruyla göstereceğim. Birinci sorumuz. iki bin on dokuz Kasım ayında basılan Hedef yüzde bir Matematik kitabından bir soru. Bu soruda ikinin kuvvetlerinin toplamı üzerine kurulmuş bir soru görüyoruz gençler. M E B Nisan iki bin yirmi örnek sorusunda ise gene ikinin kuvvetlerinin toplamı üzerine kurulmuş bir soru. Geçelim ikinci sorumuza. Asal toplamların kutulara atılmasıyla ilgili bir soru. Hedef yüzde bir matematikten. M E B Nisan iki bin yirmi örnek soruda ise gene asal çarpanların kutulara atılmasıyla ilgili bir soru karşımıza çıkmış. Gelelim üçüncü sorumuza. Bir dikdörtgenin parçalara ayrılması ve bu parçaların tekrar birleştirilmesiyle arada oluşan boşlukla ilgili bir soru sorulmuş. Yani bütünle ilgili bir bilgi verilmiş, boşlukla ilgili bir soru sorulmuş Matematik Ustası kitabından. M E B Ocak iki bin yirmide ise gene bir dikdörtgen parçalara ayrılıyor. Bu parçalar tekrar birleştiriliyor. Boşlukla ilgili bilgi verilmiş, bütünle ilgili bir soru sorulmuş. Gene çarpıcı bir örnek daha. Ama esas en güzeli dördüncü sorumuz gençler. Eskiden taban aritmetiği diye anlatılan fakat müfredattan kaldırılan, günümüzde kodlama olarak yeniden günümüzde popüler olan bir konu.
Hedef yüzde bir matematik kitabında ikinin kuvvetlerine göre bir kodlamadan bahsedilmiş. M E B Mart iki bin yirmi örnek sorusunda ise üçün kuvvetlerine göre bir kodlama sorulmuş. Gördüğünüz üzere gençler ne kadar birebir bir bağlantı var kitaptaki sorularla örnek sorular arasında. Umarım bu videom sizlere faydalı olmuştur. Kanalımı takipte kalın, rakiplerinizin bir tık önüne geçin. Sağlıcakla kalın.